Efendim çalışan adama her türlü hizmet var. Ben bir serinleme molası veriyorum. Fideleri dikime götürüyorlar. İşte bu iş ancak davetsiz misafirde böyle yapılır. Kütüğü önce kesen ekip çeyrek altını kapar. Şurada böyle bir duman çıkıyor. Ne ola ki o?
Bu sizin için özel bir kuzu çevirme hazırladık.
Ne diyorsun Fatih abi?
Geleceğinizi duyduk.
Anamur'un en güzel lezzetlerinden biri olan tepsi kebabını anlatacak. Kimse kusura bakmasın, tepsi kebabı böyle yapılır. Oo! Keyfe bakın, keyfe bakın. Gözünü seveyim ya.
Gavur anana inat, muradı murat, alıp da kaçacağım demedim mi?
üç, iki, bir, başla! Eller havaya. Eller yukarı dedik, çilek abinin ağzında kaldı.
Davetsiz Misafir yeni bölümüyle bu akşam Samanyolu'nda.